Merhaba.
Merhabalar.
İsim?
Emre.
Yaş kaç?
on sekiz.
Okul?
Vefa Lisesi.
Son sınıf.
on bir.
üç mü oluyor?
Aynen.
Ee, benim adım Halil. Ben de on sekiz yaşındayım. Ben lisede İstanbul Kadıköy Lisesi'nde okuyordum. Açığa geçtim. Üniversiteye hazırlanmak için.
Peki hocam, ee, yaş itibariyle tam böyle kanınızın kaynadığı bir dönem. on dört Şubat yaklaşıyor.
Aynen.
on dört Şubat'ta bir planınız, programınız var mı?
on dört Şubat'ta değilse bile hafta sonunda kız arkadaşımı bir yemeğe çıkarmayı düşünüyorum. Doğum günü ben.
Aa, yemeği kim ödeyecek? <laughs> Niye? Eşitlik vardı hani.
Ya o bana çok şey ısmarladı.
Daveti sen yaptın, o ödesin.
O bana kalbini açsın yeterli ya.
Anladım.
Valla benim de sevgilim var ama ben ne hediye alacak para, ne bir yere <laughs> çıkaracak para. Ben de pek bulunmuyor öyle şeyler.
Oğlum bir çay simit yaparsın gene.
Çay simit diyelim, evet ya Kadıköy'de boş boş dolaşırız falan. Eğlenceli bir şekilde hallederim ben yani, öyle düşünüyorum. Çünkü her şey çok pahalı yani, hediyeler falanlar filanlar.
Ya imit, imitasyon bir tane bir tak, tek taş alırsın, o da güzel.
Seninki daha samimi ya.
<laughs> Yani valla olabilir.
Yani illa orijinal tek taş almak gerekmiyor.
Ben valla kolye aldım. Biraz iyi sakaldan bayıldım.
Yok lan bu yedi yüz tane.
O yüzden şu sıralar ona ısmarlatacağım.
Tahtakale'den uğradığınızda bir tane imitasyon tek taş yüz elli lira, yüz altmış lira. Şimdi on dört Şubat'ın bir manası var. Normalde ikili ilişkilerin doruk yapmış olduğu bir dönem.
Evet.
Ben yapmış olduğum bütün röportajlarda kızlara bir tek taş ay çok iyi olur diyorlar. Yani e, imitasyon da olsa öyle bir şey herhalde.
Şimdi doğum günü de yedi Şubat'ta olduğu için hani birazcık
Yeteri kadar bütçeyi
evet.
Biraz zorluyor bazı şeyler.
zorladık diyorsunuz. Peki gençlere tavsiyeniz nedir? Ee, bu on dört Şubat'la alakalı düşüncelerinizi bir aktarsınız.
Yani hiçbir şey maddiyatla belli olmuyor. Her şeye maneviyat yatıyor. Hele ki şu zamanlarda, böyle zamanlarda hiçbir şekilde maddiyatla kimsenin tavlanacağını düşünmüyorum.
Ben on dört Şubat'ın bir kapitalizmin oyunu olduğu düşünüyorum. <laughs> Tamamıyla.
Ama on beş günden beri işler iyi gidiyor bu arada.
<laughs> Çünkü eee, sürekli bir şekilde para harcamaya dayalı bir şey. O, ama bunu değiştirebilirsiniz. Yani sevgilinizle daha samimi ortam, samimi bir şekilde, daha yan yana, can cana, böyle paranın lafı geçmediği bir şekilde buluşma yaparsanız daha iyi olur bence.
Bu arada bunları paramız olmadığı için söylüyoruz.
Boşuna harcamayın.
Yani paramız olsa çok büyük
<laughs>
<laughs>
ihtimal evet.
Para hususu çok değişik şeyler konuşuluyor olabilirdi şu anda.
Tek taşalım falan derdik çok büyük ihtimal, o yüzden.
Ajitasyon var galiba bunun içerisinde biraz.
Ya evet, ya.
Biraz tabii. Yani Umut Faaakiiiriiin Ekmeği, o yüzden.